Yıldızını parlat. Güneşini yak. Açıl ey gökyüzü. Şehit geliyor. Cennet hala lütfeyle de hak. Kat kat yarıl. Yol ver. Şehit geliyor. Bulutuna söyle. Yaz bağlamasın. Islanmasın koçum. Gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Gonca mı? aşkla der şehit geliyor. Ağlına şehadet damrası basmış. Boynuna şefaat mühür asmış. Öyle gelen yiğit hası ola hasmış. Yollarına gül ser. ...şehit geliyor. Vurulmuş yüzüne... ...seyre doyulmaz... ...gören hangi yürek... ...o an bayılmaz... ...birbirine ardınca ikram sayılmaz... ...lebedinde şerbet var... ...şehit geliyor... Süreyya selamın versin şahana. Kirdes kapılarını açsın o hana. Sığamaz aşklanım yedi cihanı, Yeryüzü ona dar. Şehit geliyor.